Burada arkadaşlar BAC doğrusu belki görmeyi engelliyor gibi olabilir ama aslında M kuralı var. M kuralını bazen sadece böyle M'yi böyle görünecekmiş gibi düşünüyorsunuz. Yok. Burada gerçekten bakın şöyle bir M kuralı var. Kırmızıyla göstereyim bakın. Şu bir M kuralı, gördünüz mü? Bu yüzden burası 90 derece. 90 artı x eşittir 110 derece oldu. X bu yüzden 20 geldi. C şıkkı. BA LK'ya paralel, CD de LM'ye paralel olduğu için aslında bu LKM doğrusunu istediğiniz gibi arkadaşlar böyle alıp şöyle göstereyim bakın size. Bunu alıp istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Buraya taşırsınız. Tam böyle C noktasına taşırsınız. Sorun değil. Neden biliyor musunuz? Şimdi LM ile CD paralel demek LM ile CD örtüşür demek. Çünkü paralel iki doğrular aslında ikiz doğrular gibidir. O yüzden bakın ne yapacağım? LM'yi alacağım, buraya taşıyacağım. Dolayısıyla KLM açısı gördünüz mü? 80 oldu. Bunu niye yapabildim? Paralel olduğu için LM CD'ye. Haliyle bak buraya 10 derece kaldı. Z kuralı oldu. Z kuralından dolayı da gördüğünüz gibi X 10 derece, A şıkkı. Geometride harflendirme yapmak önemli arkadaşlar. Bazen böyle bilinmeyenlere harf verip alfa, B, B deyip bu şekilde. Gördüğünüz gibi 2 alfa artı 2B artı 48 180 derecedir. Sonuçta buranın tamamı bir doğru açı. O da 180'di. Bu yüzden 2 alfa artı 2B 132 derecedir. Alfa artı B 66 olur. COE açısına dikkat. COE zaten alfa artı B'den oluşuyor. Demek ki bu 66'ymış A şıkkı. Bu tabii doğrular bakın karışık karışık verilmiş. Yani D1, D2, D, D2, D3, D şeklinde. O zaman burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi D1 ile D2 arasındaki açı 100 derece, dar açı da 80 derece. Burada D2 ile D arasında bir 50 derecelik açı var. Bu D2 ya. Dar açı olacak şekilde şöyle bir D çiziyorum. Sonuçta bu D'nin bu şekilde olması sizi kandırmasın. Ben onu sonuçta üçgen şöyle düşünün arkadaşlar. Bir üçgen çizeyim size. Şu şekilde. Bu üçgeni sonra alıp siz arkadaşlar döndürebilirsiniz. Buraya taşıyabilirsiniz. Döndürme ve taşıma hakkınız var. O yüzden hani doğruyu asla konumunu değiştirmeyeceğiz diye bir şey yok. Dolayısıyla burada D2 ile D arasında 50 derece olacak şekilde çizdim. Ve soruda ne demiş bize? D3 de D ile 20 derecelik bir açı yapıyor. Şimdi D bu.
Bununla 20 derecelik açı yapan bir doğru çiziyorum. Sonuçta 20 derecelik bir açı yapan doğru çizeceğim. Bakın işte mavi ile siyah doğru arasında 20 derecelik bir açı var. Artık bundan sonra şunu görebiliriz. Bu mavi ile yaptığım en son neydi? D3. İlk kırmızı olarak bırakalım D2'yi. Sonra yeşil olarak da şu D1'di. O da böyle olsun. Yeşil, kırmızı ve mavi. Bakın şu üçgen oldu, gördünüz mü? Haliyle burada artık açılar 2 iç bir dıştan dolayı 50, 20, 70. Sonra 100 ise 80'dir. Buraya da 30 derece kaldı. 80, 70, 30'luk bir üçgen E şıkkı. İlk sorulardan olmasına rağmen biraz gıcık bir soru gördüğünüz gibi. En çok kullandığımız kurallar ZCM kuralları. Bir de bazen şunların toplamı 360 derece diyoruz ya, kalem ucu füze ne derseniz deyin. Ona benzer bir özellik. Bu soruda da işte bunu kullanacağım. Nasıl? E'den bir paralel çekerek nereye? AB'ye. O tabi biraz paralel gibi olmadı. Dur düzeltelim. Şöyle bir AB'ye paralel çektik arkadaşlar. Çekince ne oldu? Burada söylediğim kural bakın. Şunların üçünün toplamı 90 derece, 130 derece ve buradaki açının toplamı E açısının tamamına E diyeyim. Bunların toplamı 360 derece. Dolayısıyla 220 E 140 oldu. E 140 olduğu için D, şöyle bir T harfi vereyim. DET açısına 80 kaldı. 80 olduğu için C kuralı toplamları 180'di. Bu yüzden X de 100 oldu. D şıkkı geldi. Paralel doğruları iyi kullanalım ama önce şu açıortaydan dolayı bakın. 48 artı şöyle 2 alfa dersek 2 alfa toplamları 180 olduğu için 132 olur. Alfa arkadaşlar 66 olur. Ve tabii ki C kuralı bakın. Bu paraleller arasındakilerin toplamı 180'di. Bu yüzden X 114 D şıkkı. Bildiğimiz özelliklere benzetmemiz lazım. Z, C, M'yi çok kullanıyoruz. Burada da o yüzden özellikle sivri noktalardan çok paralel çekeriz arkadaşlar. Z, C, M yapmak için. Burada tabii bir sürü sivri nokta var ama paralel çekebileceğimiz sivri nokta C burada. C'den dolayı bakın şöyle bir M var. Aynı zamanda arkadaşlar 95'ten dolayı C kuralı var. Aynı zamanda hatta şöyle Z yazayım buraya. Z, C, B, A şeklinde bir Z var. Tamamının 95 olması için bakın 45 kaldı. Şimdi artık M kuralından dolayı 45 ile 45'in toplamı X'e eşit 90 dereceymiş C şıkkı. Burada önce şöyle bir A'dan çekeceğim. Niye biliyor musunuz? M kuralı yapmak için sonuçta öğrendiğimiz kurallara benzetmeliyiz. Geometride, yani sonuçta en azından YKS geometride sizden müthiş derecede orijinal çözümler beklenmiyor. Yapmanız gereken öğrendiklerinizi uygulamak. Dolayısıyla şuradaki M kuralına bir odaklanacağız ama önce bakın tabii ki paralel çektiğimiz için A açısı 90'dır. Buradaki ufak Mavi açıya 20 kalır. Şimdi M kuralından dolayı 20, 30, o zaman bu açıortaylı açıya 50 kaldı. 2'ye bölünür 25, 25 olur. 2 iç bir dışı da unutmayalım üçgende. Sonuçta AYT artık bu soru bankası. 70 artı 25'ten 2 iç bir dış 95 derece oldu. Ben şunu sevmiyorum yani. Önce burayı bul, sonra alfayı bul. Sizi biraz zor sorularda sıkıntıya düşürür. 2 iç bir dışı alışın arkadaşlar. 70, 25, 95 B şıkkı. Şöyle bir kural var arkadaşlar. Doğru sayısı önemli değil de açı sayısı önemli. Paralel doğruların arasında böyle X, Y, Z, T şeklinde gittiği zaman artık bu gitsin. Nereye kadar gittiği önemli değil. Paralel iki tane doğru arasında N tane açı varsa N eksi 1 çarpı 180'dir bu açıların toplamı. Dolayısıyla burada 1, 2, 3, 4, 4 tane doğru var. AB ve P açı var pardon. AB ve FE paraleller arasında. O zaman bunların toplamı 3 çarpı 180'den 540, böyle ezber bir bilgi. X 110, 130 ve 160'ın toplamı arkadaşlar. Bunların 540 yapıyor. Böylece 240, 160 daha 400. Demek ki X 140 dereceymiş A şıkkı. Az da olsa kullandığımız bir zikzak kuralı var. Bir de burada M kuralı var. Onu yapacağız soruda ki burada açıortayları olduğu için biraz harflendirmek zorundasınız. Alfa alfa diyelim. Buraya da böyle BB diyelim. Şurası 180 eksi 2B olsun. Zikzak kuralı şuydu. Kırmızıyı takip edin. Bakın böyle zikzak gerçekten. Aynı yöne bakan 180 eksi 2B artı 45 aynı yöne bakan 95 ve 2 alfaya eşit. Burada önemli olan şey gerçekten zikzak şeklinde gitmesi. Yani 2 alfayı kullanıyorsan sonra 45'e geçiş yapacaksın. 95'i kullanıyorsan sonra diğer taraftakine geçiş yapacaksın. Bu şekilde bir sol bir sağ veya bir sağ bir sol şeklinde gitmeniz lazım. Böylece 95'ten 45 çıkarırsak 50, 180'den çıkarınca 130 eşittir. Öbür tarafa attım 2B'yi. 2 alfa artı 2B oldu. Alfa artı B'de gördüğünüz gibi 65 derece oldu. Alfa artı B'nin bize katkısı ne? M kuralı. Gördünüz mü bakın burası 65 oldu. B şıkkı. Bu soruda tabii biraz daha fazla şeyler görmelisiniz. Bakın şimdi burada böyle öğretmenleriniz ne diyor bilmiyorum ama şalvar kuralı yok bilmem ne falan filan. Şimdi ben o isimleri bilmem. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Mavilere dikkat lütfen. Bakın şimdi burada şu üçünün toplamı dışarıya eşit, hatırlıyor musunuz? Haliyle arkadaşlar Artık şöyle 70 ters açı, 75 ters açı, 145 olduğu için 35 kaldı. Şöyle bir K, bir sürü harf varmış ya, M diyeyim bari. M açısına arkadaşlar 35 kaldı. Şimdi şuraya Y dersem Y artı 35 artı 50 110'a eşitti. Bu üçünün toplamı dışarıya eşitti. Bu yüzden 85, Y bakın 15 derece oldu. Y 15 olunca burasının toplamı da gördüğünüz gibi 30 derece yaptı. Pardon, düzeltiyorum. 110'dan 35 çıkarsa, 110'dan 85 çıkarsa 15 kalmaz ya. Kaç kalır? 25 kalır arkadaşlar, pardon. 25 olduğu için Y, burası o zaman 50 derece oldu. 2Y çünkü. Şimdi burada X'i nasıl bulacağız? Şöyle bir dikkat edin lütfen. Burada yine zikzak kuralı yaparak bulacağız. Zikzak kuralını yaparken de sonuç itibariyle şöyle bir paralel çektim. 90 olduğu için burası 20 derece oldu. 70 aynı yöne bakanları yeşil yapacağım. Sonra bakın burada 50 aynı yöne bakanlar, diğer taraftan aynı yöne bakanları kırmızı yapacağım. 110 derece artı buradaki x gördüğünüz gibi. Haliyle x 10 derece oldu. Cevap E şıkkı.